Tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu sıcak yaz günlerinde serinletici 4 tane kahve tarifim var. Ayrıca hiçbir şekilde makine kullanmadan evde olan granül kahvenizle yapabileceksiniz. Hepsi birbirinden pratik, serinletici ve çok lezzetli kahveler. Şimdi yapımlarına başlayalım. İlk olarak dalgona kahve yapacağız. Benim en sevdiklerimden bir tanesi. Kabımın içerisine 2 ölçü kahve alıyorum. Granül kahve. 2 ölçü şeker ekliyorum. Bu ölçü kaşığım yaklaşık olarak 1,5 tatlı kaşığına denk geliyor. Ona göre siz de ayarlayabilirsiniz. 4 ölçü sıcak su ekliyorum. Bu arada tarif 2 kişilik. Daha sonra mikserde yüksek devirde iyice krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Bu kıvama geldikten sonra tamamdır. Şimdi bardağımın içerisine biraz buz ekliyorum. Üzerine soğuk süt koyuyorum. En üstte de hazırlamış olduğumuz kahve kremasını koyuyorum. Ama tabii ki birazcık işin içerisine sunum kattığımız için bu şekilde sıkarak koyuyorum ben. Tabii ki kaşıkla da ekleyebilirsiniz. En son pipetle karıştırarak tüketebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin derim. Şimdi kahveli buz küpleri yapacağız. Üzerine süt ekleyeceğiz ve harika bir buzlu kahvemiz olacak. Bardağımın içerisine bir ölçü granül kahve ve bir bardak dolusu da sıcak su ekliyorum. Karıştırıyorum. Bu şekilde silikon bir buz kalıbım vardı. Kahveyi bunun içerisine dolduracağım ve buzlukta donana kadar bekleteceğim. Donduktan sonra buzları çıkartıyorum. Kahve küplerimi bardağın içerisine alıyorum. Üzerine soğuk süt ekliyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bunu da yine mutlaka tavsiye ederim. İsterseniz içerisine şeker de ekleyebilirsiniz. Ice latte yapacağız. Yani buzlu latte. Bu kahveyi yaparken sıralaması biraz önemli. Bu sıralamada yapmak gerekiyor. İlk olarak bardağın içerisine bolca buz koyuyorum. Daha sonra soğuk süt ekliyorum. Daha sonra bir ölçü kahve, yarım çay bardağı kadar da sıcak suyu karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum kahve karışımını bu şekilde ince olarak döküyorum. Burada eğer birden dökerseniz bu şekilde katlı bir görüntü oluşmaz. Benim döktüğüm gibi yavaş yavaş ince ince dökerseniz görmüş olduğunuz gibi kat kat bir kahveniz olur. Şimdi kakaolu kahve yapacağız. Kakao yerine isterseniz çikolatalı sos da yapabilirsiniz. Bir ölçü kahve, yarım çay bardağı kadar sıcak suyu karıştırıyorum.
Bardağımın içerisine 1 tatlı kaşığı kakao ekledim. Elinizde varsa buz da ekleyin tabii ki, benim artık kalmadığı için ekleyemedim. Daha sonra kahveyi ekledim ve en son soğuk süt ekliyorum. Üzerini isterseniz krem şantiyle ve kurabiye parçalarıyla da süsleyebilirsiniz. Kahvelerimin bitmiş hali bu şekilde. Kahvelerin içerisine istediğiniz miktarda aroma ya da şeker ekleyebilirsiniz. Farklı aromalar kullanabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.